Artık yaşananlar konusunda akıllarda şüphe kalmamıştı. bin dokuz yüz altmış yediden beri askeri işgalle Filistinlileri yöneten sömürgeci bir güce karşı ulusal bir ayaklanma başlamıştı. Filistinli işçiler intifada için önemli bir güçtü. Gazze'deki işçilerin toplam sayısının yarısı, işgal altındaki Batı Şeria'daki işçilerin de üçte biri ekmek parası kazanmak için her gün İsrail'e gidiyordu.
كنت تجد الشوارع مزدحمة أيام الجمعة والسبت عندما يكون العمال موجودين، لأنه معظم غزة كانت تعمل في إسرائيل.
Hafta sonu sokaklar Filistinli işçilerle dolup taşardı. İşçilerin çoğu İsrail'de çalışıyordu.
ولماذا أقول الضفة الغربية؟
Gazze şeridinde intifada patlamıştı.
لأن الانتفاضة في قطاع غزة كانت قد وصلت إلى الذروة، وربما كانت بحاجة إلى عقلنة.
Bu gerekiyordu. Batı Şeria'da durum daha zordu çünkü orada zaten bir Filistinli siyasi yapısı vardı.
بينما في الضفة الغربية وبسبب يعني وجود بنية سياسية ونقابية منظمة إلى حد كبير، التحركات لا تكون بردات الفعل، لابد من أن يشعر الناس أن هناك قوة منظمة تدعوها وتقف خلف برنامج واضح يستجيب لمصالحها من ناحية وللهدف الوطني الجامع من ناحية أخرى.
Direniş hareketleri pek güçlü değildi. Bu yüzden insanlar bir yandan acil ihtiyaçlarını karşılama, diğer yandan da ortak bir ulusal hedefe ulaşma planı için kendilerine önderlik edecek grupları öğrenmek zorundaydı.